Biz aslında dünyaya ne anlam atfediyorsak dünya bize o şekilde karşılık veriyor. O anlamı değiştirdiğimiz zaman da dünyamızı değiştirebiliyoruz. Bayağı tanrısal bir şey yani. Merhabalar, ben Sinan Canan, nörofizyoloji uzmanı ve bir yazarım. Bu bölümümüzde algı, bilinç, günlük yaşam ve mutluluk üzerine biraz konuşacağız. Valla ne konuşacağız hiçbir fikrim yok ama çok heyecanlı olacak kesin. Son birkaç yıldır herhalde en çok anlatmaya çalıştığım konu, biraz uzun bir konu ama şöyle özetlemeye çalışabilirim. Biz şu anda bir hayat yaşadığımızı düşünüyoruz. Geçmişe ilişkin bir şeyler hatırlıyoruz, geleceğe ilişkin bazı düşüncelerimiz var. Ve yani gayet yalın kat, işte gerçeğin içerisinde, işte bacağımızı sandalyeye çarpınca canımızı yakacak kadar somut bir hayat yaşadığımızı düşünüyoruz. Ama gerçek aslında işte öyle değil. Birincisi, insan zihni sürekli olarak geçmişle gelecek arasında zıplamaya programlı bir zihin. Devamlı geçmişe ve devamlı geleceğe pek de bir sırayla olmayan sıçramalar yaparak hem gelecekteki olası tehlikelerden bizi korumaya hem de geçmişte yaptığımız hataları bir daha tekrar etmeyelim diye bizi onlardan korumaya çalışan tuhaf bir zihnimiz var. O yüzden nadiren bu anda bulunuyoruz. Nadiren bu anda bulunurken de bu anda da olduğu gibi bulunabilen bir zihnimiz yok. Mesela şimdi herkes kendisinde düşünsün. Şimdi şu anda burada olan şeyler dün şöyle olsaydı daha güzel olabilirdi. Ya da bugün şöyle olsaydı yarın şu çok daha güzel olabilirdi gibi. Bugün hiçbir gerçeklikle alakası olmayan sanal simülasyona dayalı bir şimdi içinde yaşıyoruz. Yani şu anda ne olduğunu çoğu zaman fark edemiyoruz. Öyle olsaydı da bu da olsaydı da o olsaydı da böyle olmasaydı tarzı sanal zihinsel simülasyonlar içerisinde yaşıyoruz ve etrafımızdan çoğu zaman e, haberimiz yok. Bu modern insanın ya da Sinan Canan'ın problemi değil. İnsan zihninin aşırı gelişmişliğinin getirdiği bir yan etki ve bize zihin kullanım kılavuzu verilmediği için, bu zihni nasıl kullanacağımızı da bilmediğimiz için insanların büyük bir kısmı bununla ömür boyu maalesef mücadele ediyor. Birçok psikolojik ve psikiyatrik hastalığın kökenini bu zihinsel donanımı kullanma becerisinin geliştirilememesi doğuruyor maalesef. Halbuki baktığınızda bir inek, bir su aygırı, bir kuş niye çok geçmişi ya da çok geleceği düşünmüyor? Mesela çocuklarda, şey, hayvanlarda neden çocukluk travması diye bir şey görmüyoruz biz? Niye sadece insanda var? Ya da niye küresel ısınma e, bilmem ne ya da iklim krizi konularında uzun vadeli karın ağrısı çeken bir zürafaya rastlamıyoruz mesela?
Bu sadece insan zihinsel donanımının bir özelliğiyle alakalı. Ön beyin çok gelişmiş olduğu için ön beynin yetkinliklerinden biri zaman algısıdır. Bizde zaman algısı aşırı gelişmiştir. Milyon sene sonrasını bile düşünüp dertlenebiliyoruz. Benim astronom arkadaşlarım beş milyar yıl sonra güneş sönecek diye bu aralar rahatsızlar. Diyorum yatın, daha vakit var, yo yo diyorlar, çalışmamız lazım. Böyle tuhafız. Birçoğumuz ölümümüzden sonrasını merak ediyoruz mesela. Niye böyle bir zihnimiz var? Zayıf ve çıplak bir canlı olarak bu dünyada hayatta kalabilmek için dünyayı değiştirmek zorundayız. Bu kesin. Ve değiştirmek için de geçmişten getirdiğimiz tecrübelerle henüz var olmayan gelecek bir hayali şimdi şu arada, şu anda burada bulunan bir şeyleri değiştirerek gerçekleştirmek zorundayız. Yani yaratıcı olmak zorundayız. Dolayısıyla yaratıcı bir zihne sahipseniz geçmiş algınız olacak, belleğiniz olacak, gelecek hayal gücünüz olacak, bir şey tasarlayacaksınız ve o ikisini, geçmiş gelecek algısını şimdi şu anda buradaki bir yaratım sürecine yansıtacaksınız. O yüzden mesela yaratım yapan insanlar, işte improvize müzisyenler, heykel yapan bir kişi, ne bileyim böyle bir şiirler okuyan, anlatan insanlar falan kendilerini böyle anda kaybedip akış diye bir deneyime giriyorlar. Zihnin tam kullanılması gereken yer burası olduğu için kendi içinden bir ödül çıkıyor. Ama insanların çoğu bu anda yapacak, yaratacak bir şey bulamadıkları için ah geçmişte böyle olmasaydı süper olurdum, Allah gelecekte böyle olursa ben de olacağım, ulan şimdi niye böyle değil falan filan diye bununla boğuşmaktan bir an bile yaşayamıyorlar. İşte mindfulness ya da bilinçli farkındalık dediğimiz şey zihnin şu anda olan biteni algılayabilme kasını kuvvetlendirme çalışmaları. Temelde zihnimiz hep simülasyon üretmeye, yaratım amaçlı simülasyon üretmeye çok iyi ayarlı olduğu için onu simülasyonlardan çıkarıp da şimdi şu anda burada gerçekten ne vara odaklamak çok zor. Ee, bana inanmayan üç dakika bu videodan sonra hiçbir şey yapmadan otursun. Bu arada Türk sorusu gelecek hemen biliyorum. Hiç mi bir şey? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadan üç dakika oturmanın ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. E, çünkü sürekli içimizden bir dürtü, bir itki, ya postaya cevap vermedi, ay telefon, ay ocakta yemek vardı, ay çocuk ağlıyordu diye bir şeye bizi muhakkak sevk edecek. Ama hiçbir şey yapmadan şimdi şu anda burada ne olduğunu bedenimizden ve nefesimizden başlayarak izlemeye çalışmak iyi bir egzersiz. Bu tek başına hiçbir işe yaramaz. Ee, ama spor salonuna gittiğinizde de o halteri böyle indirip kaldırmak tek başına hiçbir işe yaramıyor. Fakat ne oluyor? Zamanla o kas kuvvetleniyor. Siz böyle bir kondisyon kazanıyorsunuz. Eğer günlük rutin olarak bu tip egzersizleri, ki bütün dini ritüeller aslında aynı amaca yöneliktir. İnsan bir dursun iki dakika, bir ne oluyor bir fark etsin falan gibi bir şeydi onlar ama onları da bağlamından çıkarmışız biz. İnsan bilinçli farkındalık zihnini geliştirmedikçe Hayatın olayları içerisinde sürüklenmeye devam edecek ve kendi rotasını çizemeyecek. Çünkü anda ne olduğunu fark etmekte gittikçe daha fazla zorluk çekecek. O yüzden şu anda sürekli hepimizin dikkat eksikliği sendromundan muzdarip hastalar gibi olmamız, devamlı yenilik ve eğlence aramamız, hababam sosyal medyada orada burada oyunlarla meşgul olmamızın sebebi şimdi şu anda burada ne yapacağımızı bilmiyor olmamız. Ve bunu geliştirmemiz lazım. Richard Davidson'ın bir on sene kadar önce yayınladığı ve çok ses getiren bir kitabı vardı. Beyninizin Duygusal Hayatı diye. Özellikle Dalai Lama ile tanıştıktan sonra Budist rahipleri üzerine yaptığı Stanford Üniversitesi'nin merkezli nörobilim çalışmalarını içeriyor. Ve çok aydınlatıcı bir metin gerçekten. Ona benzer başka çalışmalar da var ama Davidson çalışmaları son derece detaylı ve yıllar boyunca belli bir inanç pratiği içerisinde özel ritüelleri bayağı bir sadakatle uygulamış insanların beden ve beyinlerinde ne değişiklik olduğuna bakıyor. Ve bu süreçte aslında öğrendiğimiz temel bir şey var. İnsanın bedenini, zihnini ve dış dünyasını, burası çok önemli, dış dünyasını şekillendiren şey hemen hemen tamamen inancı. Yani inançlarımız, dünyaya dair yansıttığımız içsel hikayeler dünyamızı yaratıyor aslında. Ve biz sanıyoruz ki dış dünyada bir şey oluyor bize, çünkü öyle öğretiyorlar. Dış dünyada bir şey oluyor, bunlar bizi etkiliyor. O etkilerin zararlı olanlarını bizden uzaklaştırmalı, faydalı olanlarını arttırmalıyız gibi bir hayat yaşıyoruz. Yani daha çok zevk aldığımız şeyi daha çok yapalım. İşte herkes ne yapıyorsa onu yapalım, ortama uyalım. Ee, burnumuza tutulan havuçlara doğru hızla koşalım. Mesela bunu yapabilmemiz için hayatı böyle görmemiz lazım. Fakat hemen hemen tüm spiritüel gelenekler diyorlardı ki bize, yaşam içten doğar. Siz hatta İbn Sina'nın harika bir sözü var. Ee, yumurta içeriden kırılırsa yaşam başlar, yumurta dışarıdan kırılırsa yaşam biter diye. Muhteşem bir metafor. Ve diyor ki bütün büyük gelenekler, sen ne inanıyorsun, neye inanıyorsan onun yaratıcısısın aslında. Dünyayı bir nevi sen organize ediyorsun. E, bu şimdiye kadar tabii böyle şey, biraz secret mikret gibi geliyordu insanlara, yani çok ilgilenmiyorduk ama yirmi senedir nörobilimin ana konusu da bu, nöropsikolojinin ana konusu da bu. İnancınız sadece beyin sinapslarınızı, bedeninizi değil, dış dünyanızı da şekillendirebiliyor. Hatta şimdi öyle ekoller var ki e, kuantum fiziğinin bin dokuz yüzlerin başındaki bulgularından da faydalanarak insan bilincinin gerçekliğin bizzat kendisini yarattığını iddia eden ve Matrix filminde esin kaynağı olmuş hikayeleri doğuran ciddi felsefi, e, bilimsel destekli felsefi görüşler de var. Ama biz sıradan insanlar için bunun ne anlamı var? İyi bakarsan iyi görürsün ve başına iyi şeyler gelir diye büyüklerimiz sürekli olarak söyleyip duruyorlar. Zihinsel hikayelerimizin Dış dünyaya verdiğimiz ve atadığımız anlamların başımıza gelen hadiselere nasıl tepki vereceğimizi belirleyen en önemli şey olduğunu bugün biliyoruz. Biz, işte benim kereviz testi dediğim bir test var mesela. Kalabalıklara çok yaparım. Kereviz sevenlerin ellerini görebilir miyim derim. İşte bir üçte bir el kaldırır. Sevmeyenler üçte bir el kaldırır. Fark etmez diyenler o da üçte birdir. Kabaca toplumu üçe böler kereviz. Ama bu kerevizle ilgili değildir açık bir şekilde. Yani kereviz bir ottur sonuçta. Ama insanların kerevize atadıkları anlam onunla ilgili ilişki biçimlerini belirler. Bazısının ağzı sulanır, bazısı görünce yolunu değiştirir, kokusuna tahammül edemez. Bazısı da oturur yer yani açsa. Dış dünyada olan kereviz diye bir nesnenin ürettiği bir tepki değildir bu. Zihinsel hikayelerin ona atadığı anlamlardır. Ve bütün hayat kereviz etkisi üzerinden cereyan eder. İnançlarınız gereği bir şey iyiyse ona bayılır, onu hayatınızda arttırmaya çalışır. Bir şey kötüyse ondan uzak durmaya çalışırsınız. Ve bu dış dünyanızı en azından zaman içerisinde çok ciddi şekillendirme potansiyeli olan bir etkendir. İşin içine bir de zihnin bedene olan etkisi gibi garip bir konu girince biz bunu hep şey zannediyoruz yani böyle ancak Jedi'ların yapabildiği bir şey falan bir anda. Halbuki mesela limon yediğinizi, limon suyunu böyle emerek yuttuğunuzu her hayal ettiğinizde ağzınızdan sıvı salgılanır. Ben şu anda limon dedim diye herkes yutkunmaya başladı biliyorum. Limonun düşüncesi bile ağzınızdan fiziksel sıvı salgılatıyorsa zihniniz bedeninize çok ciddi şeyler yapıyor demektir. Ve yıllar boyunca tekrar ettiğiniz düşünce ve inançların bedeninize ve hatta genetiğinize, D N A'nıza neler yaptığını artık çok iyi biliyoruz. Kötü düşünen insanların, olumsuz bakış açısına sahip olan insanların bizzat bedenlerinde istenmeyen bir sürü reaksiyon tetikleyebildiklerini, kansere yatkınlık genleri taşımasına rağmen hiç kanser olmayan insanların bir şekilde düşünsel olarak bunu becerebildiklerini, inançlarıyla bunu engelleyebildiklerini biliyoruz. Mesela Bruce Lipton bu konuda çok yazar, İnancın Biyolojisi kitabının yazarı. Dolayısıyla biz aslında dünyaya ne anlam atfediyorsak dünya bize o şekilde karşılık veriyor. O anlamı değiştirdiğimiz zaman da dünyamızı değiştirebiliyoruz. Bayağı tanrısal bir şey yani. Ama nasıl kullanacağımızı bize kimse öğretmiyor maalesef. Bu da bizim trajedimiz. Daha önce mutluluğu konuşurken bir ortak nokta önermiştim. Şimdiye kadar bizi mutlu eden her şeyde ne vardı? Bizim beklentilerimizle anda olanın örtüşmesi bizim mutlu olup olmayacağımızı belirliyordu. Eğer gerçekten beklentimizle olan örtüşürse biz mutlu oluyorduk. Ama çoğu zaman beklentilerimiz anla alakalı olmadığı için biz o karşılaşmayı, o karşılamayı yaşayamadığımızda genellikle mutsuz hissediyoruz. Ve hep bir arayış içerisindeyiz. Beklenti nereden geliyor? Beklenti inançlarımızdan geliyor. Biz burada böyle bir şey olması gerektiğine inanıyoruz. Onu bekliyoruz. Ama dünyanın bu çok umurunda olmadığı için nadiren bizim inancımızı destekleyen bir şey çıkıyor karşımıza.
Dolayısıyla inançlarını gözden geçirmek bir insanın hayatında yapması gereken en önemli şeydir. Dünyada şu anda, şimdi şu anda burada, mesela bizim olduğumuz yer ve zamanda ve bizi izleyen sevgili dostların şu anda içinde bulundukları yer ve zamanda etraflarında olan her şeye baksınlar. Bu şeylerin şu anda oldukları halin dışında bir şey olma ihtimalleri yoktur. Şu anda olan her şey şu anda sadece böyle olabilir. Başka türlü olma ihtimali yoktur. Şimdi bu çok kuvvetli bir düşüncedir. Üzerine düşünebildiğiniz zaman. Biz hep bu halı niye kırmızı değil? Keşke kırmızı olsaydı gibi yaşıyoruz. Çünkü etrafımızda insanlardan bunu diyoruz ama benim oturduğum yerdeki halının rengi farklı ve bu gri. Bunun gri olduğunu kabul ettiğim zaman ne oluyor? Bir an sonra ben bu halıyı söküp yerine kırmızı halı döşeyebilirim. Sıkıntı yok. Ama bu niye kırmızı değil diye kavga ettiğim zaman gri bir halı durduğu yerde beni mutsuz edebiliyor. Bu niye böyle, niye benim istediğim gibi değil dediğimizde anla kavga etmek insanı mutsuz eden temel faktörlerden biri. Halbuki eskiler ne diyordu? Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şimdi bu Ponçik Nine'de de söylemi gibi geliyor ama dış dünyada olan herhangi bir şeyi, gördüğünüz, algıladığınız bir şeyi on üç nokta sekiz milyar yıllık Big Bang'den bu yana gelen evrenin bütün kurallarının bir özeti olarak düşünün. Yani sırf siz o rengi, o tadı sevmiyorsunuz diye on üç nokta sekiz milyar yıllık hikayeyi size göre mi değiştireceğiz yani? Bu nasıl bir hadsizliktir? Dolayısıyla burada mesela bir haddini bilip ya şu anda olan her şey olması gerektiği gibi ve böyle olmasından başka bir yolu da yok. O zaman bu andan itibaren bu dünyada nasıl bir adım atabilirim dediğinizde bir an sonrasının olasılıklarının sınırsız olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi burayla kavga eden kendini bir hapse sokuyor. Şimdi burayı kabul eden bir an sonrası için neredeyse tanrısal güçlere kavuşuyor. Bu ayrımı yapabildiğimiz zaman, yani bu inançla, bu inançları fark edip onları dönüştürebilme özgürlüğüne sahip olduğumuz zaman işte dünyamızı, algımızı, her şeyimizi değiştiriyoruz ve mutluluk artık bir zihin durumu haline geliyor. Siz şu anda burada olan her şeyden razıysanız neden şikayet edeceksiniz ki? Ve tamamen default olarak iyisiniz yani. Ama dünyanın bir kuralı var. Bunu unutmayalım sevgili dostlar. Düz saçlar kıvırcık, kıvırcık saçlar düz saç ister. Hep bizde olmayanı isteriz. Bu da mutsuzluğumuzun ana temelidir. Benim de şöyle gür saçlarım olsa hiç fena olmazdı. Yani.